Ayarlar menüsünden Genel Ayarlar menüsüne girerek programın genel ayarlarını yapabiliriz. Genel ayarlarda ürün birim fiyatlarındaki virgül sonrası basamak sayısını belirleyebiliriz. Kurlardaki virgül sonrası basamak sayısını belirleyebiliriz. Ürün miktarlarındaki virgül sonrası basamak sayısını belirleyebiliriz. Alım-satım işlemlerinde özel tüketim vergisi kullanıp kullanmayacağımızı belirleyebiliriz. Özel tüketim vergisi kullanırsak KDV'nin uygulama şeklini belirleyebiliriz. Alım-satım işlemlerinde özel iletişim vergisi kullanıp kullanmayacağımızı belirleyebiliriz. Özel iletişim vergisi kullanırsak KDV'nin uygulama şeklini belirleyebiliriz. Alım-satım işlemlerinde KDV tevkifatı kullanıp kullanmayacağımızı belirleyebiliriz. Alım-satım işlemlerinde ürünlere satır açıklaması ekleyip eklemeyeceğimizi belirleyebiliriz. Kâr zarar hesabı alırken üretim hesap yöntemini belirleyebiliriz. Varsayılan ürün seçme yönteminin kod numarasından mı yoksa barkod numarasından mı olacağını belirleyebiliriz. Listelerin üst kısmında bulunan arama seçeneklerinde bir aramanın klavyeden her tuşa bastığımızda hemen mi yoksa Enter tuşuna bastıktan sonra mı yapılacağını belirleyebiliriz. Program açıldığında ana ekranın açılıp açılmayacağını belirleyebiliriz. Program açıldığında stok erken uyarı listesinin açılıp açılmayacağını belirleyebiliriz. Cari hesap ekstrelerinde ham fiyatın yanında döviz kurunun gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebiliriz. Döviz kurlarının otomatik olarak güncellenme durumunu belirleyebiliriz. Döviz kuru otomatik güncelleniyorsa güncellendiğinde bildirim gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebiliriz. Dil ayarları tabına girerek programın ara birim dilini belirleyebiliriz. Para birimi ayarları tabına girerek programda kullanacağımız para birimlerini belirleyebiliriz. Burada programa yeni bir para birimi ekleyebilir, Para birimlerinin görünüm sıralamasını değiştirebilir. Programdan bir para birimini silebilir. Simge alanına iki kere klikleyerek çıktılarda kullanılacak para birimi simgesini değiştirebiliriz. Bu ekranda yapılan değişikliklerin geçerli olabilmesi için kaydet demeden önce uygula demeliyiz. Yedekleme ayarları tabına girerek bilgisayara alınan yedeklerin kaç dakikada bir alınacağını belirleyebiliriz. Eski yedeklerin kaç gün sonra silinmesi gerektiğini belirleyebiliriz. İnternete alınan yedekler kısmından Tutku Yazılım'dan yedekleme hizmeti satın aldıysak eğer bununla ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Görüntü ayarları tabına girerek programın görünüm ayarlarını yapabiliriz. E-belge ayarlarına girerek Tutku Yazılım'dan e-fatura hizmeti satın aldıysak onunla ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Perakende satış ayarları tabına girerek perakende satış ekranındaki para üstü ayarlamalarını yapabiliriz. Perakende fiş yazdırma ayarlarını yapabiliriz. Toplu iskonto uyguladığımızda iskonto oranı basamak sayısını belirleyebiliriz. Otomatik kod ayarları tabına girerek tanımlama yaptığımız ekranlarda kod numarasının otomatik olarak verilme seçeneklerini belirleyebiliriz. Koleksiyon ayarları tabına girerek programa önceden girilen değerlerin ilgili değerlerin giriş ekranlarında gösterilip gösterilmeyeceği ayarlarını belirleyebiliriz. Güncelleme ayarları tabına girerek programın yeni versiyonları kontrol edip etmeyeceğini belirleyebiliriz.